Ebedi saadete kavuşmak için, Ahmet İbni Ebi Asım Hazretleri hadis ve fıkıh alimidir. 206'da, miladi 822. İran'da İsfahan'da doğdu. İlim tahsili için Küf, Basra, Bağdat, Şam, Mısır, Hicaz gibi ilim merkezlerine gitti. Medine'de Ahmet bin Hanbel Hazretlerine talebe oldu. İsfahan'a dönerek 13 yıl kadılık yapan İbni Ebi Asım 287'de, miladi 900 burada vefat etti. Bu mübarek zat buyurdu ki, bir din tabi olmak, ebedi saadete kavuşmak ve sonsuz felaketlerden kurtulmak içindir. Yoksa, anadan babadan kalma bir din ile övünmek için değildir. Peygamber de, kendisinde peygamberlik şartları bulunan ve Allahü Teala'nın emirlerini kullarına bildiren bir insandır. Böyle bir peygambere tabi olmak, onun dinine girmek lazımdır. Veseni denilen, heykellere, putlara tapanlar ve dehri denilen tanrısızlar, hayvan gibidir. Nasraniyet ve Yehudiyet dinleri de, aşağıdaki sebepler ile batıl olmuşlardır. Bir İslam dininde, Allahü Teala'nın kemal sıfatları vardır. Noksan sıfatları yoktur. İbadetleri yapmak gayet kolaydır. İnsanların birbirleriyle muameleleri adalet iledir. Diğer dinlerin ibadetleri ve birbirleriyle muameleleri zamanla değişerek akla uygun halleri kalmamıştır. İki Muhammed, İsa ve Musa Aleyhisselam'ın hayatları tarihlerden incelenirse Muhammed Aleyhisselam'ın en necip, asil, en faydalı, daha alim, en akıllı, en üstün dünya ve ahiret bilgilerine en arif olduğu görülür. Halbuki kendisi ümmiydi yani hiç kitap okumamış, kimseden bir şey öğrenmemişti. 3. Muhammed Aleyhisselam'ın mucizeleri, diğerlerinin mucizeleri toplamından kat kat daha çoktur. Diğerlerinin mucizeleri geçmiş, bitmiştir. Muhammed Aleyhisselam'ın mucizelerinin bir kısmı, bilhassa Kur'an-ı Kerim mucizesi kıyamete kadar devam etmektedir. Ümmetinin evliyasının kerametleri de, her zaman ve her yerde görülmektedir. 4. Bu üç dini bizlere ulaştıran haberler arasında, Muhammed Aleyhisselam'ı ve onun dinini bildiren Kur'an-ı Kerim ve hadisi şerifler daha çok daha sahihtir. Hepsi kitaplara geçmiş ve dünyanın her tarafına yayılmıştır. Onun hesabının hepsi, sadık ve emin idi. Çoğu dinde derin alim ve hepsi evliyaydı. Cihad için, memleketlere yayıldılar. Gittikleri yerlerdeki insanlara, din bilgilerini ve mucizeleri ulaştırdılar. Bunlar da, başkalarına bildirdiler. Böylece, her asrın alimleri, sonraki tabakadaki, daha çok alime bildirdi. 6 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Türk.